Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün işte bahçe işleriyle uğraşacağız. Şöyle birazdan mercimeğimiz olmuş. Bazıları olmuş, daha doğrusu bazıları da olmamış. İçinden olanları yolacağım. Ama önce şu dut ağacının yanına geldim. Birkaç tane dut yiyelim diye. Hem de size dutlarımız nasıl olmuş bir göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız? Dut nasıl? Yani bu sene çok güzel dut oluyordu eskiden bunun. Şimdi birkaç senedir böyle bunun dutları, yani bakın şöyle nasıl böyle yarısı eriyor, yarısı ermiyor. İşte çoğu öyle. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Bundan sonra hep mi böyle olacak yoksa soğuk vurduğu için mi böyle bilmiyorum ama şunun yani nasıl yiyeceğim, bir tarafı ermiş, bir tarafı yemyeşil bu şekilde. <laughs> Artık ne yapacağız bilmiyorum. Bunları böyle oldu bu sene. Şimdi ben bu dursun, yemeği yemeyeceğim şimdi. Şöyle dursun. Ben eldivenlerimi takacağım. Mercimeğimizi yolmaya başlayacağım. Şöyle. Gel bakalım biraz yolam. Daha yeşil gibi dalları ama taneleri ermiş. O yüzden dökülüyor. Şöyle ben şöyle taneleri de dökülmesin diye poşet getirdim. Şu şekilde yoluyorum. Poşete koyuyorum. Daha öyleyken de dökülüyor bayağı taneleri. Onları sonra atlayayım. Şurada, bakın şurada erimiş. Taneleri dökülüveriyor bunun. Yeşil gibi olsa da.
Çıtır çıtır yolması çok güzel. İlk defa ekmiştik. Bu sene nasıl olacak bakalım. Bu sene deneyeceğiz şöyle. Güzel olursa her sene ekerim. Biraz daha erken mi yolunacaktı bilmiyorum. Dalları yeşil gibi ama.
Ayşe Hanım, bu sene yağmur fazla yağdı.
Herhalde kuruması gerektiği zaman yağmur da yağınca tekrar coştu herhalde.
Tekrar yeşil yani dut da aynı.
Evet.
Yani dut da aynı.
Dut da öyle. Yani artık şimdiden sonra mahsuller de böyle değişik olacak herhalde.
Güneş çıkıyor. Tam tatlanacak. Arkasından bir hava kapanıyor. Bir yağmur.
Evet.
Arkasından bir şey daha geliyor. Tazesi daha geliyor.
Evet, bunlar aslında kuruması gerekiyordu. Yağmur yağınca tekrar canlandılar. Ben de yeşil daha bunlar diye toplamamıştım. Ama artık toplayayım bunları. Şunu bir boşaltıp geleyim. Biraz boşaltayım, tekrar şey yapayım. Arkadaşlar şöyle mercimeğimizi yoldum. Bakın buraya serdim. Naylonun üzerine. Şöyle bayağı oldu bereketiyle. Şöyle bakın. İşte burada mercimekler. Bunlar böyle birkaç gün güneşte duracakları, iyice karıştıracağım. Ondan sonra karıştırdıktan sonra döverim. Bunlar yeşil gibi görünüyor ama bakın şöyle şeyleri, çakıldakları kuru. Çok kuruyan da yolunmadan dökülüveriyor. Şu tarafı önce kuruları yolayım demiştim. Bunlar bakın çok kuru dökülüverdi.
Biraz şu yeşil olanları bekletecektim ama baktım onların şeyleri, çakıldakları kurumuş. Yani mercimekleri içinde olgunlaşmış. O yüzden sadece dalları yeşil. Böyle topladım. Şöyle bakın bayağı oldu. Bunlar işte birkaç gün burada duracak. Karıştıracağım, iyice kurutacağım. Ondan sonra şöyle döverek, dövme deriz biz, ezerek bunların savuracağım. İşte mercimeklerini ayıracağız. Şuraya gelmişken bir de çiçeklerimize bakalım. Şöyle. Çiçeklerim de çok güzel oldu. İşte birazdan sulayacağım bunları. Şöyle vişnelerimiz iyice erdi. Geçen gün biraz toplamıştık. Onlar biraz daha bu kadar ermemişti ama çocuklarla beraber yiyelim diye artık toplamıştık. Bunlar bayağı çok güzel oldu. İyice erdi. Bugün bunlardan da toplarız. Şöyle yine lilyumlarım. İşte şurada kekik var. Bakın bu ince dallı değişik bir kekik. Şurada reyhanlar kaldı yerinde. Burada kendileri bitmişti. İşte bu reyhanlar, kekikler burada. Şöyle bahçemin de güzelliği. Bu taraftan görünüşünü göstereyim. Harmanımız artık bu mercimek harmanımız. Şunlar da naylon rüzgar götürmesin diye taşlarla ne bulduysam kürek, çapa etrafına koymuştum. Yolarken rüzgar vardı da. Şöyle. İşte burada da yine çiçeklerim. Şurada kabaklarımız. Bakın nasıl oldular. Şöyle yere yani. Şöyle döken var mı bilmiyorum ama. Şurada mısırlarımız. İşte şurada bamya var. Ama bamyalar az çıktı. Bir de ottan. Ben bunları çapalayıp sulayamadım, bakamadım. Bamyalarımız ottan fazla olmadılar. İşte bir kere artık çapalayacağım. Şöyle bakın kabağımız dökmüş, evet. Şöyle bakın gösterebiliyor muyum? Hı. Artık bal kabaklarımız dökmeye başlamış. Şimdiden sonra inşallah bunlar da olur. Mısırlarımız şöyle Maşallah. Dökmeye başlamışlar bunlar. İnşallah güzel olurlar. Şöyle yine acırlarıma bakayım. Şuraya da acır ekmiştim. Bakın onlar da bayağı kol atmışlar. İşte birkaç gündür sulayamadık bunları. Artık bugün sularım. Döken var mı diye bakıyorum ama daha döken yok herhalde. Ama bir döktü mü bunlar hemen 2-3 günde oluyorlar. Şöyle yine bakın. Reyhan diktim. Salatalık karıklarının kenarlarına. Bütün sebzelerin kenarına zaten çiçek reyhan diktim. Şöyle dökenler var mı salatalıktan diye bakıyorum ama geçen gün görmüştüm. Dökmüştü birkaç tanesi. Bugün göremedim. Bakalım bir de şu salatalıklara bakalım. Bakın yine bunun reyhan da çok güzel olmuş. Nasıl parlak parlak. Evet, işte burada salatalığımızı görmüştüm. Bakın şöyle dökmüş. Yanında bir tane de küçücük. Sadece biraz daha büyük. Maşallah. Bakalım başka var mı? Başka yok herhalde. Ama çok güzel olmuş. Şöyle bunu koparayım bir tanesini. Kalsın. Biraz daha küçük. Artık bunlar bir dökmeye başladı mı devamlı dökerler. Şuraya bakayım. Bunda da yok. Şimdi bugün bunları suladım mı ben hemen dökmeye başlarlar. Şöyle bir de şuraya. Aa, buradaki kabağımız. Evet, kabak da dökmüş. Şöyle. Bunu da koparayım. Birer ikişer. Evet, şurada bir kabak daha dökmüş. Bunu da koparayım. Aslında ben bir şeyler getirsem iyiymiş. Bakın bir de burada dökmüş. Kabağı şöyle. Şöyle şuraya koyayım. Birazdan alırım bunları. Bakalım şurada da var mı? Evet, şurada da var da küçük bunlar. Bunlar biraz daha dursun. Şuralarda da semizlikler nasıl olmuş?
Kabaklar burada beklesin. Ben şöyle bir gezip geleyim. Biberlerimiz. Bakın şurada da bir tane roka bitmiş. Bunu da yarın salata yapayım. Şöyle pırasalar bayağı güzel olmuş. Biberimiz çiçek açmış da daha dökmemiş. İşte bugün yarın döker bunlar artık. Şurada patlıcanımız var. Şöyle evet, patlıcan da çiçek açmış bakın. Patlıcanın çiçeği de çok güzel oluyor, mor mor. Şöyle işte şu reyhanımızın güzelliğine nasıl parlamış. Ve gelmişken domatese de bakayım. Domateslerimizde bayağı çiçek var. Bu reyhanımız çiçek açmış. Bunun şu çiçeklerini şöyle koparırsanız daha güzel olur bu. Tazelenir. Domates de dökmüş burada. Dur bakayım. Evet. Şöyle. Şöyle dökmeye başlamış artık domatesimiz. Şurada da var. Bu kadarlık olduysa artık gerisi gelir. Şöyle bakın. Bayağı bol çiçek var. Domateslerimiz de inşallah güzel olacak bu sene. Şöyle şunlar sanki çeri domates gibi. Bu domateslerin fidanını ben üyütmüştüm. Şu köy domatesine benziyor çiçeğinden. Bu taraf köy domatesi aslında da tutmayanların yerine birkaç tane dedim. Başka domates dikmiştim. Onlar da çeri domates herhalde. Şöyle domateslerimiz de güzel. Ihlamurlarımızı atlamıştık. Biraz kalmıştı. İşte onları da atlayalım artık bayağı. Bunlar da açmış. Bakın kalanlar. Küçük olduğu için az kalmamış gibiydi ama açılınca kocaman yine dalı kaplamış. Şurada nergizlerimiz açtı. Şuraya mısırlarımız bayağı oldular. Şöyle de köyümüz artık gün batımı. Bir de bu tarafa geçelim. Bu kabaklarıma bakayım.
Bu lahanaları da toplamadık. Yaprakları kartlaşmış, şu tazelerinden bir toplayıp da sarayım en iyisi. Evet, burada da kabaklar kol atmış. Bayağı nereye kadar gelmişler bakın. İnşallah bal kabaklarımız bu sene olacak. Şöyle güzel görünüyor. Böyle baştan güzel oldu mu döküyorlar. Geçen sene baştan da dikmiştim. Geçen sene baştan da güzel değildi. Olmadılar. Şu mısırlarım da çok güzel maşallah. İnşallah bunlar daha hiç kundak çıkardığı yok. Bayağı büyüyecekler herhalde. Onun için maydanozlarımız. Maydanozlarımız da çok güzel. Şöyle. İşte bunlar lazım oldukça biçeceğiz artık. Elmalarımız yere dökülmeye başlamışlar. Bakın. Kızarmışlar. Aslında daha olmadı bunlar ama niye döküldüler bilmiyorum. İşte yine şöyle mısırın içine kavun dikmiştim. Kavunlarımız da küçük. Kavunlar fazla olmadı. Bakın. Çapaladım bunları geçen gün. Aslında her taraf çapalanacak da sadece kavunların olduğu yerleri çapaladım. Yetiştiremedim. Yani bakın şöyle ot bayağı var. Şunlar ayçiçekleri. İşte mısırlar. Şu ayçiçeği de çok güzel olmuş. Bak günden tarafa gün döndü diyoruz ya buna. Günden tarafa dönmüş şöyle. Bakın batıya doğru, günün battığı yere doğru dönmüş ayçiçeği. Bir adı da gün döndü. Şöyle nohutlarımız. İşte geçen gün bayağı çocuklarla toplamıştık. Biraz daha var burada. İşte girip çıktıkça birer ikişer bunlardan da koparıyoruz. Bahçemizin işte şimdilik durumu böyle. Bakın şu kavun güzel olmuş. Çiçeklerini açmış. Kollarını da atmış şöyle. Herhalde bu verecek. Burada da bir tane frambuazımız var. Bakın o da şöyle biraz vermeye başlamış. Şurada bir daha vardı. İşte bunlar da böyle. Şurada böğürtlenler var. Onlar daha bayağı gök. İşte bahçemiz şöyle. Narlarımızın çiçekleri çok güzel oldu. Gerçekten bu nar çiçeği çok güzel oluyor.
Şöyle. Şöyle narı da olmaya başlamış artık. Şöyle birer ikişer tane. Kimisi çiçek, kimisi narlarını oluşturmaya başlamış. Yerlere bile ne kadar döküldü bakın. Kıpkırmızı çiçekleri. Şöyle. İşte bahçenin güzellikleri böyle devam ediyor. Bakın kabak çiçeğimizi geçenlerde koparmıştım. Yine kocaman açmış. Kızartma. Yine kızartma yapabilirim toplarsam. Şöyle eriklerimiz. Bakın eriklerimiz de maşallah bayağı çok güzel oldu. Çok iri oluyor bu erik. İşte kızarıyor. Şöyle bakın. İşte bazıları kızarmaya başlamış. Oo, şuralar daha iri bayağı. İşte ben şuraya başka erikler, şu kayısıyı aşıladım. Şu da değişik bir erik. İşte bir ağaçta 3 çeşit olacak inşallah. Bakalım olursa. Hiç olmazsa bazı sene vermiyor, soğuk vuruyor. Farklı farklı olursa biri olmasa biri olur herhalde. Şu çiçeğimiz de açmış artık. Bunun yaprakları nasıl parlıyor. Rengi ne kadar tatlı. Şurada da üzümlerimiz bayağı güzel olmaya başladılar. Büyüyorlar. Şöyle saklanmışlar böyle altlara. İşte bunu yaprağından da atlayabiliriz aslında. Tazelerinden. Arkadaşlar bugün işte mercimeğimizi yolduk. Bahçemizi gezdik. Şöyle bahçe kabaklarımızı topladık. Şöyle bugün de akşamı ettik. Şöyle vişnelerimiz de çok güzel oldu. Birkaç tane de vişne alayım. Oo, iyice olmuşlar. Bakın ezilivedi. <laughs> Artık bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bunlar çok güzel olmuş.